Herkese tekrar merhaba, Pınar Dönmez ben. <laughs> Bu kez telefonumu koyacak çok şahane bir şey buldum. Ne denir ona? Sanat eseri buldum. Oraya koydum. Birazdan size bir şöyle bir 360 derecede tabii ki yapacağım. Ama şu anda bir yeni güneşten gelen mesajları, güneş bilgeliğinden gelen mesajları sizlere iletmek istiyorum. Her daim olduğu gibi tabii ki kalbimden sizlere doğru, sizin kalbinize doğru ulaşan mesajlar olmasını güneş bilgeliğinden, tabii ben sadece elçiliği yapıyorum ama tabii ki benim kalbimle aldığım mesajları sizin kalbinize doğru iletiyorum doğal olarak. Siz de alıp kabul ederseniz lütfen rahatlayınız, böyle bir derin bir nefes alıp veriniz. Özellikle karn bölgenizden kullanarak bunu yapabilirsiniz. Ve sakinleşerek bu alana geliniz lütfen. Mesajlarımıza geçelim. Kaos ortamında özellikle ne yapacağınızı, neye inanıp inanmayacağınız, hangi yoldan gideceğiniz veya yeni yol deneyeceğiniz, belki de yeni bir yol inşa edeceğinizi size gösterecek içsel bir rehber, içsel bilgelikle donanmışsınız ve varoluş anınızdan itibaren, varoluş anınızdan itibaren işte buna uyanma vaktiniz geldi. Bu rehberliğe, bu bilgeliğe ancak siz ulaşabilir ve bilgileri duyabilir, indirebilirsiniz. Daha önce söylediğimiz ve birçok defa duyduğunuz gibi kalbimiz bu bilgeliğe açılan kapıdır. Bu kapıyı sevginizle ve izin vermenizle aralayıp size iletilen mesajları, işaretleri, sembolleri izlemeye başlamalısınız. Zaman gelmiştir. Bunu denemediyseniz eğer sabahları erken saatler bunun için en uygun zamandır veya gece rahat ediyorsanız gece uyandığınızda da bu mesajları duymaya niyet edip kaydetmeyi deneyebilirsiniz. Sonuçları sizleri şaşırtacak. Sadelik, yalınlık ve netlikteki mesajları daha sonra okuduğunuzda kendinizi, özünüzü tanıma, bilgeliğinizi hayranlıkla gözlemleyeceksiniz. Artık eksiklerinizi tamamlamak için dış arayışları bırakınız. Kendi tam ve mükemmelliğinizi fark ediniz. Sonsuz ve sınırsız, eşsiz varlığınızı keşif yolculuğuna başlayınız. Eğer hala başlamadıysanız.
Kendinizle baş başa kalınız, sessizlikte kalmayı öğreniniz. Zihninize de tanımaya, onun sistemini kavramaya izin veriniz. İzin verdikçe yeni alanların, yeni bilgilerin, metotların size açıldığını deneyimleyeceksiniz. Bu dünyanın deneme ve deneyimlerinizden keyif almanız gereken bir oyundan farksız olduğunu da hatırlayınız. Oyunun derinliklerine fazlaca kaptırırsanız kendinizi, rollerine, kendinize oyuna ait bir küçük, önemsiz, değersiz kurbanlık rollerini düşürebilirsiniz. Oysa oynadığınız oyunun kurucusu ve başrolü de, hatta tüm rolleri de özünde yalnızca sizsiniz. Oyuna her fazlaca kendinizi kaptırdığınızda ara vermeyi, sessiz kalmayı, dışarıdan gözlemlemeyi, kim olduğunu kalbinin sesini dinleyerek yeniden dengeye gelerek hizalamalısın. Bunu yapabilecek tek ve yegane kişi sensin. Bu annenin oyunu değil. Babanın da değil, kardeşlerinin de değil, bir kurtarıcı veya kahramanın da değil. Senin oyunun. Yaratım gücünü hatırla, oyunu yeniden dizayn et. Tabii isteğin, keyif aldığın, sana gücünü, sonsuz ve sınırsız oluşunu, keyfi, huzuru, rengarenk ışık dolu eşsiz oluşunu geri yansıtmıyorsa. Mesajlarımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İzleyip de beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Mesajlarınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni çok güzel motive ediyorlar. Devam etmem açısından da aynı zamanda. Takip ettiğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize çok çok güzel bakın. Kalbinize çok güzel bakın. Ben size yeniden 360 derece yapayım. Şurada da bu arada şeyim buydu. Buraya koymuştum <laughs> telefonumu. Şimdi size şöyle bir 360 derece tekrar tabii ki olduğum yeri göstermesem olmaz. Piramidim. Bu arada ben buraya çok yakın oturuyorum. Şöyle bir 5 dakika uzaklıkta oturuyorum. O yüzden de piramitle her daim baş başayım, beraberim. Bu kadar. Burası Como oluyor bu arada. Şurası Como şehri. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Her söylenene inanmayın. Kalbinizin sesini lütfen dinlemeye açın kendinizi ve izin verin. Sevgiler.